Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Pınarbaşı köyünde bulunan evinden çıkan ve bir daha geri dönmeyen on iki yaşındaki Resul Guliyev on yedi saat sonra bulundu. Anne ile çocuğun kavuşma anında yaşanan sevinç böyle görüntülendi.
Hocam hakkınız olsun baba sana kurban olsun. Sana ben bir şeyler yeseydim ki.
Evet,
Sana bir şey yapmayasaydım diyecektim. Dedim gel çantanı dikeriz dedim. Yemin ederim dedim ulan.
Bir ambulansa götürelim de hanımefendi.
Yok demedim. Öyle demedim oğlum, öyle demedim. Sadece dedim içeri giresin dedim.
Hayır
Gel, tamam, bir muayenesini edelim annesi.
Hayır. Hayır oğlum. Resul. Resul.
Çıkar bakalım bunu da. Tamam mı? Bu da benim sana hediyem. Tamam. Hadi bakalım.
Resul. Bir öpeyim onu ne olur abi.
Tamam.
Tamam mı?
Resul ne olur bir öpeyim.
Şey. Hadi abla bir muayenesini edelim. Gene görüşeceksiniz.
Ne olur Resul.
Pardon.
Resul gel baba sana kucaklasın. Gel kurban olayım gel. Gel bağrıma basayım sana baba kurban gel ne olur. Gel bak. Sana bir şeyler yeter baba sana kurban olsun. Baba.
Geldi, geldi.
Hocam hakkınız olsun baba sana kurban olsun. Sana ben bir şeyler yeter ki.
Evet,
Sana bir şey yapmayasaydım diyecektim. Dedim gel çantanı dikeriz dedim. Yemin ederim dedim ulan. Müjdeli haberi verin yeter. Çekme abi, çekme abi, çekme abi, çekme. Bacımla yıkır bacıma diyeyim, koy bacıma diyeyim. E, tapıldı bacım, tapıldı, çok şükür tapıldı. He, tapıldı. Tapmışlar, tapıplar, koy getirsinler danışarım.
Abla neler hissediyorsun?
Ya diyecek bir şey bulamıyorum abi, söyleme. Şey öğretmenlerine de haber etseydiniz ya, Mahmut öğretmenlerine de, onlar da perişan abi.
Bozalandı.
Bozalanda.
Sabah mı gitti saklandı da ne yaptı?
Allah'ım. Yok, yok ona bir şey olmamış çok şükür Rabbim.
Üşümüş sardı. Bana ceket örtmüşler.
Hep burada söylerdiler bana, buranın insanları çok iyi derdiler. Hep derdiler işte doğruymuş ya, doğruymuş.
O şey saklandı da herhalde sabah yürüdü gitti kızım oraya. Sabah gitmiştir.
Nasıl olsa Alaaddin oraya gelecek ya, binerim diye düşünüyorum.
Resul gel baba seni kucaklasın. Gel kurban olayım gel. Gel bağrıma basım seni baba kurban gel ne olur. Gel bana. Sana bir şeyler yesem baba sana kurban olsun baba.
Geldi, Resul geldi.
Hocam hakkınız olsun baba sana kurban olsun. Sana ben bir şeyler yesem.
Evet, şükür.
Sana bir şey yapmayacaktım. Niye geldin? Dedim gel çantanı dikeriz dedim. Yemin ederim dedim ulan.
Bir ambulansa götürelim de hanımefendi. Tekrardan getireceğiz yanınıza.
Yok demedim. Öyle demedim oğlum, öyle demedim. Sadece dedim içeri giresin dedim.
Hayır, gel, tamam bir muayenesini edelim annesi.
Hayır oğlum.
Gel
Resul. Resul. Gel bağrıma basım seni baba kurban gel ne olur. Gel bak. Sana bir şeyler yesem baba sana kurban olsun. Baba ne olur. Hocam hakkınız olsun baba sana kurban olsun. Sana ben bir şeyler yesem. Sana bir şey yapmayacaktım. Niye geldin? Dedim gel çantanı dikeriz dedim. Yemin ederim dedim ulan.
Bir
Demedim. Öyle demedim oğlum, öyle demedim. Sadece dedim içeri giresin.
Annesi.
Hayır oğlum. Resul. Resul. Resul ben sensiz dünden beri
Orada abim var, tamam mı? Abinin yanına git.
Sabaha kadar uyumamışım, seni beklemişim Resul.
Resul korkmadın mı? Korkmadın mı hiç?
Ben mi?
He.
Kapatabilir miyim abi?
Nasıl yürüdün oraya kadar? Azıcık mı korktun?
Pardon.
İyi hadi bakalım.
Resul, bir öpeyim onu ne olur artık.
Tamam.
Tamam da.
Resul ne olur.
Şey. Hadi abla bir muayenesini edelim. Gene görüşeceğiz.
Ne olur Resul tamam.
Pardon.
Çıkar bakalım bunu da. Tamam mı? Bu da benim sana hediyem. Tamam. Hadi bakalım.
Resul.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bir öpeyim onu ne olur artık.
Tamam abla.
Tamam da.
Resul ne olur.
Kolay gelsin. Şey.
Ne olur
Hadi abla bir muayenesini edelim. Gene görüşeceksiniz.
Ne olur Resul tamam.
Pardon.